Senin adını kuyruk koydum ben. Kuyruk olsun mu? Aa yasak Esi yasak. Nereye girdin Esila, gel buraya. Esila. Esila çık. Yine mi parka gidiyoruz? Ne kadar çok yapraklar düşmüş Esila. Gördün mü annem, kış gelmiş. Ne var? Ay elle mi? Ay pis, yürü. Bilmiyorum, yürü.
Aa, çok güzel.
Hadi yürü aşkım.
Bakar mısın arkadaşlar? Ben değişik bir şey buldum.
Evet, değişik bir şey buldum. Hadi anneciğim bak, sokağa çıkma yasağı başlamadan hemen oynamalıyız. Çocuklara yasak ya dışarı çıkmak.
Bir şey dedim arkadaşlar, bakın çıkıyor.
Hadi yürü, hadi yürü, çabuk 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 hemen gidelim, parkımıza gidelim. Ne yapıyorsun, gel. Aa uçak gidiyor. Bak. Esi. Uçak gidiyor bak. Aha yukarıda, ben çektim.
Göremedim.
Ben çektim, eve gidince izlersin. Hadi bakalım. Hemen merdivenlere gitti benim kızım. Hadi çık bakalım.
Arkadaşlar ben bekle bunları ek yapacağım.
Tamam hadi gel. Kay.
Severek geçiriyorum.
Tamam kay hadi kay. Pisletiyorsun ama olmaz öyle, bırak onu. Kay Esila. Hadi.
Çabuk çabuk çabuk.
<laughs> Uçtu. <laughs> Uçtu uçtu uçtu. Gidiyor gidiyor gidiyor, yakalıyor. <laughs> Hadi gel. Salıncaklara koş. Hadi bakalım. Dikkatli sallan. Ben sallayayım mı seni? Tamam dur. Geriye yaslan. <laughs>
Anne şey uçtu.
Uçsun. Güzel mi?
Evet.
Beğendin mi? Evet.
Kırıyorum.
<laughs> Uçacaksın ama. <laughs> Yeter mi? Koş şimdi kaydıra. Yürü bakalım.
Islak mı bak? Bak.
Şuradan demirlerden bak bana.
Islak değil.
Demirlerden bak, demirlerden. Eğil. Hapise atmışlar Esila'yı. <laughs> Hadi koy.
Arkadaşlar ıslak değil mi?
Evet şuradan bir tane kay, göreceğim ama ben. Ama lütfen Esila. Düşersin, benim sözümü dinlemezsen düşersin. Hadi kay bakalım.
Ay bunu alsana bir.
At aşağıya, at.
Alsana.
Atabilirsin. Tamam orada duruyor, bekliyor seni, hadi.
Çabuk çabuk uçuyorlar.
<laughs> Hadi gel.
Çabuk çabuk alayım.
Al hadi al şeylerini. He. Hadi gel şimdi bir küçük kaydıraktan.
Tamam hadi. Hadi yat. Kay. Aa, olmadı. Hızlı kayman lazım. Ötekinden kay.
Aa, küçük köpek.
Hey, mahmahlar gelmiş.
Köpek.
Hadi ötekinden kay şimdi. Saçların elektriklenmiş Esila. Hayır çekme, üşürsün, çekme. Hadi bakalım bir daha. Aa, düştü.
Haydi.
Esi düştü. Aa, ters düşmüş. Kalk. Hep mikroplar. Ay, sırtına bakalım, sırtını temizleyeyim.
Aa, uçmuş.
Uçmuş evet. Şimdi öbüründen kay. Büyük büyük kaydıraktan kaymalısın.
Onu da. Bu.
Bak yine oradan ters çıkıyor ama çıkamıyorsun, düşüyorsun.
Anne, sen yapsana, ona yardım et.
<laughs> Yardım edeyim hadi. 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 Aferin sana. Hadi büyük kaydırağa çık. Kay. <laughs> Güzel miydi?
Evet.
Aferin sana. Hadi.
Öyle.
Heh, tamam. <laughs> Yapamıyorsun. Demin yaptın.
Arkadaşlar arkadaşım gitti benim.
Evet, arkadaşın gitti. Demin nasıl yapmıştın?
Ne?
Demin nasıl yaptın? <laughs> Öyle mi yaptın?
Aa, burada ne kadar güzel bir kamera var.
Ay hayır hayır, camları ellerin kesilir. Güçlü güzel değil.
Anne artık şu şeyimi almadı.
Neyini?
Bak.
Oyunlarını mı? Dikkatli ol. Yavaş. Hiç sağa sola bakmıyorsun.
Ne yapıyorsun sen?
<laughs> Gölgenle mi konuşuyorsun? <laughs>
Kaçıyor.
Kaç. <laughs> Esila. Gölgeni mi kovalıyorsun? Gel buraya. <laughs> Yok mu? Bakalım. Çağır bakalım. Aha geldi, geliyor. Aha geliyor Esi. Aha geliyor. <laughs> Ne kadar kocaman olmuş anneciğim.
Seveyim mi?
Tabii ki sevebilirsin. Ay çok tatlı ya Esi.
Ay, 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 ne yapacak?
Ay. <laughs> Benim sevmemi istiyor galiba. Gel ben de sevebilirim seni, gel. Kuçu kuçu. Buna bir isim koyalım. Ne isim koyalım buna?
Zümra.
Hayır, Zümra olmaz. Kuyruk koyalım bunun adını. Kuyruk olsun. Kuyruğunu çok sallıyor.
Ay, minnoş. Minnoş olsun, minnoş, minnoş.
Minnoş mu?
Minnoş.
Tamam minnoş olsun. Bak. Aha, aha, aha bana geliyor. Bana geliyor. Bana geliyor.
Bana geliyor,
Sana mı geliyor?
Hayır, bir tane top versene oradan.
Ama yok ki topumuz. Çok tatlısın sen. Kuçu kuçu.
Ben bulmaya top.
Gel seveyim bir tane. Ay kuzum benim. Hii, maşallah o kadar güzel gözlerin var senin. Esi gel anne gel. Bak nasıl sevdiriyor kendini, gel. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Esi. Gel bak, çok güzel bir köpekçik bu. Çok güzel bakıyor bana ya. Oy maşallah sana. Senin adını kuyruk koydum ben. Kuyruk olsun mu? Aa yasak Esi yasak. Nereye girdin Esila, gel buraya. Esila. Esila çık. Esila çık. Bana bak, bir şey diyeceğim.
Ne?
Senin yüzünden Mahmah kaçtı.
Neden?
Neden sen izinsiz girdin?
Ama çünkü parmağa onu topa verecektim.
Ama neden izinsiz böyle bir şey yaptın anneciğim? Yürü. Yürü.
Aa bak. Neler var?
Evet, yapraklar orada bak, Mahmah gitti, gelmiyor. Çok üzüldü annesi.
Aa! Neden?
Gel gidelim, evimize gidelim. Hadi yasak geliyor, yasak. Hadi bakalım.
Arkadaşlar. Bir de.
Esila ne yaptı biliyor musunuz çocuklar? Mahmah'ın yanına gitti, kapıyı açtı. Başkasının Mahmah'ı kuçu kuçusu kaçtı evden.
Aa ben bu sopalarını topraklarını alıyorum onların.
Ya onun annesi çok üzüldü.
Sopalarını alıyorum bak. Güzel değil mi?
Her tarafa yapraklar dökülmüş.
Alıyorum, ben onları topluyorum.
Anneciğim çocuklara hadi söyleyelim biz. Arkadaşlar Ayşecik Tube kanalına abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı. Ve bizim bir tane daha kanalımız var. <laughs> Esicik TV. O kanala da abone olursanız bizleri çok mutlu edersiniz. Sen var ya sen Esila. Sen var ya sen. Hadi gel gidiyoruz.
Ben biraz topluyorum.